Sevgili yükselen Başaklar, 2022 yılını konuşacağız. Bakalım 2022 yılı size nasıl bir gündemle geliyor? Jüpiter Balık 7. evinize geçiyor 29 Aralık 2021'de ve bir sene boyunca, yani öncelikle senenin ilk yarısı Jüpiter Balık'ta olacak, ikinci yarısında Jüpiter Koç'ta olacak ve sizin tamamen ikili ilişkilerden yana çok büyük şanslarınız olacak. Karşınıza tüm ilişkilerde şanslar, fırsatlar, ortaklıklar, sevgililer, evlilikler gündeminizde olacak. Yabancı insanlar karşınıza gelebilir, akademisyenler, gurular, spiritüel insanlar ve tüm sanat camiasından bayağı bir insanlarla tanışırsınız diye düşünüyorum. Tüm ortaklıklarda büyüme, fırsatlar ve doğru insanları kendinize çekebilme. Eğer bir öğrenciyseniz doğru akademisyenler size gelir, şanslı kişiler size gelir ve sizi doğru yönlendiren kişilerle temas edeceğiniz bir zaman dilimi. 11 Mayıs'ta da Jüpiter Koç burcuna geçiyor ve sizin 8. ev dediğimiz daha böyle para konuları, miras konuları, okült konular, psikolojik konular alanında bu sefer büyüme ve şanslar gelecek. 11 Mayıs'tan 28 Ekim'e kadar Jüpiter Balık'ta sizin 8. evinizde size çok böyle psikolojik ve en derinlerinizle, en mistik alanlarınızla, mahrem alanlarınızla karşılaşma ve orada şanslar, fırsatlar verecek. Aynı zamanda başkalarından gelen kaynaklar ve paralar konularında da çok büyük şanslarınız olacak. Dediğim gibi bu daha çok hem mistik, hem psikolojik hem de finansal açıdan çok karlı ve çok güzel enerjiler olacak. Orada yalnız 8. ev aynı zamanda krizler, ameliyatlar biraz bizim kontrolümüz dışında olan bir enerjiyi anlatır. Dolayısıyla Jüpiter oraya geldiğinde biraz krizler de çoğalabilir hayatınızda ama burada size korunma verecektir diye düşünüyorum. Burada özellikle tehlikeleri sezebilme ve önlem alabilme enerjisi de verecektir. Kısacası Jüpiter sizi koruyacaktır diye düşünmekteyim. 28 Ekim'den sonra Jüpiter tekrar Balık burcuna geri gelecek ve 21 Aralık 2022'ye kadar, yani bir senenin bitiminde de, 2022'nin bitiminde de tekrar Jüpiter size fırsatlar, her türlü ilişki, evlilik ve her türlü anlaşmalı, akitle yapılan ortaklıklarda çok büyük şanslar verecek. Tadını çıkarın derim. İkinci önemli gökyüzü hareketi 2022'de bizi bekleyen 18 Ocak 2022'de ay düğümlerinin hat değiştirmesi. Bu 1,5 sene sürecek yaklaşık. 17 Temmuz 2023'e kadar olacak. Ne olacak? Tutulmalar, güneş tutulmaları ve ay tutulmaları Akrep'ten Boğa'ya doğru gidecek. Yani bize gökyüzü diyecek ki size 3. evden 9. eve git. Yani Yakın çevreden uzaklara git. İletişim hattı dediğimiz, seyahat hattı dediğimiz ve düşünme, felsefe yapma hattı dediğimiz bir hat Güneş ve Ay tutulmalarıyla tetiklenecek. Orada sizden istenen daha derin düşünmeye doğru gitmeniz. Bugüne kadar edindiğiniz inançlarınız, yaşam felsefeleriniz ve tüm kodlarınızı, Tanrı inancınızı ya da neye inanıyorsanız tüm inançlarınızla alakalı çok büyük bir sorgulama, değişim enerjisi var. Zaten Uranüs de orada. Uranüs 2019'dan itibaren orada bir güzel oraları da tarıyor. Siz artık mesela bir üniversiteye hazırlanan öğrenciyseniz orada çok büyük şanslar, fırsatlar sizi bekliyor. Yurt dışına gitme düşünceleriniz varsa orada çok büyük şanslar, fırsatlar ve ani fırsatlar sizi bekliyor olacak. Gündeminiz neyse tabii eşin akrabalarıyla alakalı konularda, yurt dışı konularda çok gündem içinde olacaksınız ve özellikle üst zihin dediğimiz bir zihine ulaşma, oraları araştırma, kendi yaşam felsefesini, kendi hayat anlam arayışını sorguladığınız bir dönem. Çünkü Jüpiter de zaten 8. evinize geçtiğinde size daha psikolojik, daha okült, daha mistik alanlarınızı da böyle büyütecek ve oraları sorgulattıracak. Dolayısıyla Kuzey Ay düğümü 9. evinizdeyken hayatı anlamını arayan ve yeni bir bilinç oluşturmaya çok çok hevesli de olacaksınız, çok istekli olacaksınız. Tadını çıkarın. Üçüncü önemli gökyüzü hareketi Satürn'ün hala Kova'daki seyri. Zaten Satürn 2020'den itibaren orada. 8 Mart 2023'e kadar da orada olacak. Sizin 6. ev dediğimiz çalışma hayatı, hizmet hattı dediğimiz, sağlık hattı dediğimiz ve tüm rutin hayatınız, yani sabah kalktığınızdan itibaren akşam yatana kadar yaptığınız her şey. Orada zaten Satürn size çok büyük sınavlar veriyor. Sağlığınızda sınanmış olabilirsiniz, iş hayatınızda, iş arkadaşlarınızla, günlük hayatınızda sınavlarınız olabilir. Burada Satürn'ün bizden istediği yeniden yapılandırmaktır. Çünkü o bir müfettiş gibidir. Girdiği hayat alanına der ki buralar olmamış, baştan yap, daha iyisini yap ve Satürn Kova'da muhteşem çalışır. Dolayısıyla bu dönemde yapacağınız her yenilik, her iyileştirme, her tekrardan inşa enerjisi çok kalıcı ve çok güzel enerjiler barındırıyor. Burada sağlığınızla alakalı bambaşka bir rutine kavuşabilirsiniz. Gardırobunuz, günlük hayatınız, günlük kıyafetiniz, her şeyinizle alakalı yeni bir bakış ve daha sağlamını inşa etme enerjisi hakim. Çalışma hayatında yeniden yapılandırma, hizmet alanlarını yeniden yapılandırma Ve özellikle rutininizin değerini, çalışmanın değerini anlayacağınız bir zaman dilimi. Çalışma arkadaşlarınızla zorluklar yaşayabilir misiniz? Yaşayabilirsiniz. Hizmet verdiğiniz alanlarda yaşayabilir misiniz? Yaşayabilirsiniz. Evcil hayvanınız varsa o konularda sorumluluklar ya da zorluklar, yeniden yapılandırmanız gereken enerjiler olabilir. Evcil hayvan sahibi de olabilirsiniz. Yani bir evcil hayvanın sorumluluğunu da alabilirsiniz. Ama her ne oluyorsa burada Satürn sizden ödül vererek çıkacaktır. Eğer siz gerçekten sorumluluğunuzu alıp ne yapmanız gerekeni de yaparsanız çok kalıcı, çok güzel yeni bir iş hayatı, yeni bir rutin, yeni bir sağlık, yeni bir gardırop inşa edebilirsiniz sevgili yükselen başaklar. Gelelim dördüncü önemli gökyüzü hareketine. O da Uranüs Boğa'nın hala sizin 9. evinizdeki seyri. Zaten 2019'dan itibaren orada. Çok uzun bir transit bu. 2026'ya kadar orada olacak. Burada zaten Uranüs size diyor ki bugüne kadar kabul ettiğin, öğrendiğin, öğretilen tüm Tanrı inancı, felsefelerinle alakalı bir uyanış. Uranüs transitlerini ben çok severim. İnsana çok büyük bir uyanış verir, çok büyük bir farkındalık verir, sezgi verir, ilham verir. Uranüs yüksek oktavdan bilgi çeker. Yüksek bilgilere insanı hazırlar ve o ilhamlar akar. Dolayısıyla siz muhakkak hissediyorsunuzdur. Çok farklı bir pencereden hayatı gözlemlemek, çok farklı bakmak enerjisi aktiftir. Ve yurt dışı seyahatlerinizde sürprizli, ani seyahatler, çok çabuk fırsatlar, çok çabuk yurt dışına gidip gelebilme enerjisi hakim olacak. Ve kendinize özgü bir yaşam felsefesi, akademik konularda şanslar, uyanışlar, devrimler ve zamanın ötesinde hocalarla da karşılaşabilirsiniz, akademisyenlerle de karşılaşabilirsiniz. Sizin inançlarınızı, hayat felsefenizi dönüştürecek tüm yardım ve destekler size sistem tarafından verilecektir. Ve özellikle yazmak, öğretmek, bilgilerinizi paylaşmak, eğer bir yazarsanız ya da medyada herhangi bir iletişiminiz varsa bu konularda çok şanslısınız. Orada çok güzel devrimler, aydınlanmalar ve ilhamlar size akacaktır. Sevgili yükselen başaklar, 2022 yılı umarım çok güzel, farkındalıklı ve mutlu günler verir size. Sevgiler.